Neden siyah beyaz film diye yorumlar oldu abi. İstersen onunla ilgili aldığımız kararı söyleyelim. Sonrasında devam edelim.
Olur, olur. Olur, çok sevinirim. Aslında bu bizim felsefemizin de bir yansıması olduğu bu kanalı tasarlama girişimlerimizi sürdürürken. Herkes kendince bir YouTube yayını yapıyor, kendince bir tasarım yansıtmaya çalışıyor. Bizim ana fikrimiz biliyorsun, geleceği şekillendirmek için bugünden harekete geçmek, geleceği tasarlamak, gelecek için hayal kurmak. Bunu yapmadığımız zaman ne olur aslında diye düşündük. Aynı bizim izlediğimiz Charlie Chaplin filmlerindeki siyah beyaz, hatta bazen diyalogsuz filmlere benzeyen bir durum ortaya çıkıyor. Biz biraz bugün içinde bulunduğumuz durumu da bu siyah beyaz filmlere benzetiyoruz. Ne zaman renklenecek? Gerçek anlamda gelecek için hayal kurmaya, geleceği tasarlamaya başladığımızda. Onun için kanalımızda genel olarak bir siyah beyaz formatı benimseyelim ama içerisinde kimi zaman renklendirelim, iyi örnekler, iyi uygulamalar koyalım, misafirlerimiz olsun gibi bir düşünceyle hareket ettik. Birlikte bulduğumuz bu bakış açısı umarım izleyenlere de hoş bir iz bırakır.
İnşallah abi.
Şunu söyleyelim belki bir de, yani konuşacağımız konular çok renkli konular. Biraz da görüntümüzle değil, içeriğimizle öne çıkmak istiyoruz.
Aa, evet, çok havalı.